Ha bu arada tabii insanlar bu enflasyon karşısında ara zam bekliyorlar. Var mı? Ara zam yok.
Temmuz ayında yapılacak enflasyon farkı artışları ve diğer düzenlemelerle dar gelirlilerin alım gücünü biraz daha iyileştireceğiz.
Tüm kamu çalışanlarımızın fedakarlıkları salgını en az hasarla atlatan ülkelerden birisi olmamızı sağladı.
Kamu görevlilerinin yıpranma tazminatı konusundaki beklentilerinin karşılanmamış olması da motivasyonumuzu düşürmektedir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ara zam değil enflasyon farkı verilecek diyerek Temmuz ayını işaret ettiği günün ertesinde memur, işçi konfederasyonlarının başkanları Çalışma Bakanı ile bir aradaydı. İş sağlığı ve güvenliği toplantısında hiçbiri ara zammı ağzına almadı.
Mutlaka ama mutlaka aylık eşermobil sistemi devreye girsin.
Üç gün önce düşen alım gücü karşısında enflasyonun aylık olarak maaşlara yansımasını istemişti en son yetkili konfederasyon Memur Sen, Kamu Sen Genel Başkanı da.
Mutlak suretle refah payı uygulamasına geçilmeli, enflasyon farkı aylık olarak maaşlara yansıtılmalıdır. Ancak çalışanların alım gücünü biz bu şekilde artırabiliriz.
Asgari ücret tespit komisyonu Temmuz ayında da toplanabilir.
Hak İş Başkanı da iki hafta önce Aralık değil Temmuz'da asgari ücrete enflasyon farkı nedeniyle zam yapılması gerektiğini söylemişti. Maaşları enflasyon karşısında eriyen memurlar ara zam beklerken konfederasyon başkanlarıyla Çalışma Bakanı aynı salonda buluştu. Başkanlar emekli, işçi, memurun alım gücü düşüklüğünden hiç bahsetmedi. Türk İş Genel Sekreteri hariç.
Son dönemde yaşanan ekonomik sorunlar, gittikçe artan enflasyon ve ona bağlı olarak ortaya çıkan hayat pahalılığı emeğiyle geçinenleri zorluyor. Bu sorunlarımızın çözümü için kendisinden destek bekliyoruz.
Önümüzdeki altı aylık enflasyon değerlendirmesini yaptığımız zaman çalışanlarımızı, emekçilerimizi, kamu personelini ve özellikle de emeklilerimizi enflasyon karşısında koruyacak kapsamlı düzenlemeler yapacağız.
bir Mayıs'ta Cumhurbaşkanı tüm kesimler için müjde açıklayacak diyen Çalışma Bakanı on Mayıs'ta emekli ve memur için Temmuz ayında verilecek enflasyon farkından söz etti. Bakanın açıklamasından sonra konuşan Memur Sen Genel Başkanı bekleyip göreceğiz dedi.
altı ay sonrasında bir ek ilave iyileştirmeyle e, olacaksa bu da alım gücü düşüklüğünü tedavi edebilecek yöntemlerden birisi. Bekleyeceğiz, göreceğiz.
Bekleyeceğiz, göreceğiz. Yani bakıyoruz sendikaların çoğunluğu, oraya toplantıya davet edilenlerden bahsediyorum. Sus pus, bir şey demiyorlar. Bir ihtiyaçları, bir talepleri yokmuş gibi. Oysa bu ülkenin sabit gelirlisi, dal, dar gelirlisi enflasyonun karşısında, ki kendi kabahati değil, Bir şey bekliyor. Geçinebilmek için bir şey bekliyor. Çünkü geçinemiyor, yaşayamıyor. Ama o zaman ne diyorlar biliyor musunuz? İşte duyuyorsunuz siz de. Mali disiplinden uzaklaşamayız. E iyi de bu ülkede bir milyon hesap sahibi için, bir milyon zengin için enflasyon korumalı, kur korumalı, şu korumalı, bu korumalı her şey çıkarılıyor. Bu milletin vergileriyle onların faizleri karşılanıyor. Yerlisi değil sadece yabancısına da veriliyor. Bütün bunlar. Dünyanın en büyük faizleri veriliyor. Gizli bir biçimde. Türkiye'de sözde faiz düştü deniyor. Fakat bu ülkenin sahiplerine, bu ülkeyi sırtında taşıyan insanlara gelindiği zaman mali disiplin. İşte böyle olacak demedik mi? E dedik. Patron sizsiniz efendim. Bunları